Günaydın arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hemen şerbetimi yapmakla başlayalım. bir litre şekerim var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir litre şekerimi tencereme alıyorum. Yine aynı bir litre suyu üzerine koyup önce şerbetimi yaparak başlayalım. Şerbetimiz hazır olduğu zaman tatlımız kolaydır arkadaşlar. Evet, hemen ocağıma alıyorum. Tatlımı yapmaya başlayalım. Tatlımın malzemelerini göstereyim arkadaşlar size. Yoğurt tatlısı yapacağız bugün. üç bardak yoğurdum var. Bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağım var. Bir çay bardağı irmiğim var. beş tane yumurtam var ama arkadaşlar benim yumurtalarım ferik yumurtası olduğu için, küçük olduğu için ben beş tane kırdım. dört tane yeterli. Normal market e, yumurtalarından. iki tane kabartma tozum, bir tane şekerli vanilim var. E, aldığı kadar da un koyacağım. Unumuzu ölçerek koyarız. Hemen şimdi yoğurma kabımın içine irmiğimi aldım arkadaşlar. Yumurtalarımı da aldım. Güzelce bir çırpalım. Evet arkadaşlar, yumurtamla irmiğimi güzelce çırptım. Şimdi yoğurdumu koyuyorum. Çok öyle koyu bir yoğurt değil, sulu bir yoğurt. Yağımı da koydum. Biraz daha hemen şöyle bir iki dakika daha çırptım mı? Evet arkadaşlar, yeteri kadar çırptım. Evet, şöyle kabımı alıyorum yanıma. Artık makineyle çırpmama gerek yok. Hemen bir bardak unumu aldım. İkinci bardağım da burada arkadaşlar. İki bardak unum vardı.
Evet. Şöyle karıştıracağım dipten dipten. Kek kıvamında olması yeterli arkadaşlar. Tam geldi iki bardak un. Evet. İsterseniz bir borcama, isterseniz bir kare tepsiye, yuvarlak da olur. Kendinize göre ayarlayın. Bu malzeme bir borcam kadar oldu. Dikdörtgen bir borcam kadar oldu arkadaşlar. Çok çok fazla kabarmaz zaten yoğurt tatlıları. Evet. Evet arkadaşlar. yüz doksan derecelik fırında güzelce bir kızartalım. Evet arkadaşlar, tatlım fırından çıktı. Şerbetim de oldu. Gördüğünüz gibi ikisi de biraz ılısın. Ben de bu arada üzerine dökeceğim. Çikolata sosunu yapacağım. Pasta görünümlü, pasta lezzetinde güzel bir tatlı yapacağız çocukla, çocuklarımıza. Arkadaşlar hemen şöyle ocağımın başına geçiyorum. Küçük bir tenceremi ocağa aldım. İki buçuk bardak süt koyacağım. Bir paket çikolata sosunu eğer ki yoksa nişastayla, kakaoyla yapabilirsiniz arkadaşlar evinizde. Hazır yoksa hemen karıştıra karıştıra koyulaştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Eğer ki izliyorsanız beni, izleyenlerin abone olması benim için yeterli. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ben neden böyle kaldım aynı yerde. Güzel de yapıyorum ama bence. Evet. Arkadaşlar şöyle güzelce bir kaynasın. Koyulaşsın. O arada kekim şeyimiz, yoğurt tatlımız da soğusun. Şerbetimiz de ılısın. Hamur olur böyle, ikisini de sıcak dökmeyelim. Bu arada bunu yapmış olalım.
Evet. Kaynadıktan sonra hiç bırakmayın arkadaşlar. Dibine oturmasın. Güzelce kıvamlı bir sos yapalım. Çikolata sosu yapalım. Yaş pasta gibi olacak arkadaşlar bu. Sade şerbetli de yenir ama ben biraz daha hani böyle geniş bir tepsi ince tuttum. Çok kabarmayacağını da söyledim. Üzerine sos dökeceğim. Kaşık kaşık güzel yumuşacık, altı şerbetli, üstü soslu güzel bir tatlı tarifi. Tavsiye ederim, mutlaka bir deneyin. Hem de çok malzemesi yok. Yapması da kolay. Kek gibi çırpın atın. Bir çay bardağı irmikle bir sosun başına geliyor. Evet arkadaşlar, sosumuz da oldu. Kıvama geldi. Soğuyana kadar ara sıra karıştırın ki kaymaklanmasın. Bakın kıvamına güzel akıcı bir sos elde ettik. Altını kapatıyorum. Ara sıra karıştırın ki kaymaklanmasın arkadaşlar soğuyana kadar. Şimdi şerbetini vermeye geçelim tatlımın. Evet. Tepsim soğuk, şerbetim ılık, ılıktan da biraz sıcak. Hemen şöyle şerbetini de verelim. Yumuşacık çeksin. Kaşık kaşık yiyeceğimiz güzel bir soslu yoğurt tatlısı yaptık arkadaşlar. Evet. Şerbetini çekince tekrar vereceğim. Şimdi şöyle yavaş yavaş çeksin. Bu arada da sosumu arada karıştırmayı ihmal etmeyin. Evet, evet arkadaşlar, tatlım şerbetini <clears throat> çekti. E, sosumu da ara ara karıştırarak soğuttum. Bakın hiç kaymaklanmadı. Akışkanlığını korudum. Hemen şöyle üzerine ince bir tabaka şeklinde. Zaten altı güzelce şerbetli, yumuşacık oldu. Hemen üzerine de çikolata sosunu. Çocuklar çok seviyor arkadaşlar pasta türü şeyleri. Mutlaka değiştirin tariflerinizi. Güzel bir tarif oldu. Şöyle kenarlarına spatula, pardon, telimle yerleştirdim. Evet. Bakın çok güzel bir görüntü. Zaten altı çok güzel oldu. Yumuşacık oldu. Hemen bunun üzerine mutlaka bir kar yağdıralım. Hemen Hindistan cevizinden şöyle güzelce bir kar yağdıralım arkadaşlar.
Evet, karın arasından da tam böyle kar doldurmamış çimenler görünüyor gibi olsun. Biraz da yeşil fıstık atalım. Arasından da çimenlerimiz çıksın. Gördüğünüz gibi tatlım harika oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. iki saat dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.